Herkese merhaba. Bu videoda yan hesabım nasıl gittiğini anlatacağım çünkü benim yan hesabım vardı ya, Yeşil Efendi olan, onunla birlikte oyuna yeni başlayan birisi hesabı ne kadar zamanda Maxlar diye bir tane seri vardı ya, onu onunla gittim. Onu da söylemek istedim. Nasıl giderse diye düşünüyorsanız ben daha önceden şunu demiştim.
Ben bu hesabın e-postasını sileli bir iki ay oldu. O da yanlışlıkla. Söylemek istedim. Bir anda eğer Brawl Stars telefonundan silinirse bu hesap gidecek. Ondan da haberiniz olsun istedim.
İşte gerçekten e-postam yoktu ve şu kostüm geldiği zaman oyunun nedense açılmıyordu. Herhalde serverlar çökmüştür diye düşündüm ve bekledim, hala bir şey düzelmedi. Annemin telefonunda da yüklüydü bu oyun. Annemin telefonundan bir gireyim dedim. O zaman açtı. Tamam, o zaman herhalde benim telefonumda sorun var. Ondan dolayı ben bir silip yükleyeyim dedim. Sildim. Her şey normal bir şekilde. Supercell AD'ye almak için e-posta girerken bir anda yan hesabım aklıma geldi. Çünkü e-postası yok. Gidecek. Serkan bunu hiç aklıma gelmedi mi diye sorsanız gelmedi. Çünkü dün zaten 14 Mayıs'ı ve sesim kısık bir haldeydi. Sesim yoktu. Aklımın ucundan bile geçmedi. O şekilde de gitmiş oldu. Şu anda var ya, bu kostüm çok iyi, çok güzel ama sevemiyorum şu anda. Hani bir şöyle bir şey olur. Hani bir şeyi çok fazla seversin ama o şey yüzünden başına çok kötü bir şey gelir. Ondan sonra aynı şeyi tekrar çok sevmezsin ya. Hani daha az seversin artık. Yani ben de bu kostüm için şu anda bunu hissediyorum. Hani o hesaptan mücadele geldikçe mücadeleleri oynardım. Güzel ve zevkli oluyordu. Artık o mücadeleler geldikçe bu ana hesapta oynayacağım. Çünkü artık gibi bir tane yer açsam da karakterler olmayacak. Ama var ya, o hesabın kendine göre bir şansı vardı. Mücadele oynadığım zaman en az bir tanesine efsanevi
Legendary.
Efsanevi gelmesine iki tane gizemli vermişli oldu. Bir de ben şöyle bir şey yapmıştım o hesapta, yanlışlıkla göstermiştim daha önceden. Hem Yeşil Efendi hesabı var hem de iki tane Berat Mavi hesabı. Aynı hesap ama ikisiyle basıp da ikisiyle girebiliyorum.
İkisi aynı ama ayrı ayrılar. Bunu nasıl başardım ben de bilmiyorum.
Tuhaf ve onun yanlışlıkla yaptığım bir şey. Nasıl yaptığımı da sorarsanız bilmiyorum. Bunu yani kim yanlışlıkla yapabilir ki? Ama o hesap var ya, en az 6 aylık değil de 1 yıl öncesi var. Çünkü yanlışlıkla kendi kendine oluşmuş bir hesap. Ve içinde 3. yıl simgesi de var. Yo, 4. yıl. Evet, 4. yıl simgesi var.
Burada bu 4 var. Bu nasıl yeni hesap?
Bilgilenmenizi istedim. Zaten o seri pek izleyen yoktu ama zaten normal videolarda birkaç kişi izliyor. Ve video kadardı. Hoşçakalın.